Bilim Kültür Merkezi'nin değerli çocukları, herkese merhabalar. Bu haftada Mayıs ayımızın 3. ve 4. haftalarının konuları olan dış politikamızı ve dış alım, dış satım yani ticaret kavramlarını göreceğiz dostlarım. Öncelikle dış politikadan başlayacağız. Atatürk'ün belirlediği barışa yönelik dış politika günümüzde de devam etmektedir. Atatürk bağımsız bir devletin varlığı için milli bir dış politikayı temel şartlardan biri olarak kabul etmiştir. Dış politika dediğimiz kavram arkadaşlar bir devletin başka devletlerle izlemiş olduğu yol olarak düşünmemiz gerekiyor. Yurtta barış, dünyada barış ilkesi ile bir taraftan yurt içinde huzuru sağlayarak güven içinde yaşamayı amaçlarken diğer taraftan da uluslararası barış ve güvenliğini savunmuştur. Atatürk dönemi milli dış politika ilkelerimiz şunlardır. 1. Tam bağımsızlık. Tam bağımsızlık dediğimiz kavram arkadaşlar bir devletin ya da bir milletin başka bir devlete bağlı olmadan kendisinin hür ve özgür bir yaşamasını gösteren kavramdır. Bağımsızlık dediğimiz şey özgürlüktür arkadaşlarım ve bir devletin devlet olabilmesi için birinci kuralı tam bağımsızlık ilkesini benimsemiş olması gerekmektedir. İkincisi barışçılık. Yukarıda da söylediğimiz gibi özellikle Mustafa Kemal Atatürk'ün en önem verdiği milli dış politikamızdan ilkelerinden biridir. Yurtta barış, dünyada barış ilkesini savunacak. Yani başka bir devlette izlediğimiz yolu barış çerçevesinde şartları belirlenmesi gerektiğini savunacak. Eşitlik arkadaşlarım, uluslararası eşitlik özellikle burada bizim karşımıza çıkacak. Yani bir devletin bize sağladığı ayrıcalıklar kadar biz de onlara ayrıcalıklar sağlayacağız. Bu da uluslararası eşitlik kavramına girecek. Gerçeklik arkadaşlarım, hayal ürününe yer vermeyen bir dış politikadır. Gerçekçi bir şekilde, tarafsız, objektif bir şekilde hareket etmeyi savunan bir politikadır. Akılcılık ise özellikle bilim ve fene dayanmasını isteyecek Mustafa Kemal. Burada laiklik dediğimiz yani devlet işlerinin din işlerinden ayrılmasıyla laiklik kavramı içerisinde akıl ve bilimselliği ön plana çıkaracak olan ilkemiz de akılcılık ilkesidir. Bunlar bizim dostlarım bir devletle olan politikamızda izlediğimiz yollardır. Türkiye Atatürk döneminde komşularıyla olan ilişkilerinde barışçı çözüm yolları önermiş ve bunun için büyük gayret sarf etmiştir. Atatürk, Almanya ve İtalya'nın saldırgan politikalarına karşı barışı ve güvenliğimizi batı sınırlarımızdaki ülkelerle Balkan Antantı, doğu sınırımızdaki ülkelerle de Sadabat Paktı'nı sağlamıştır. Bu ne demek arkadaşlar? Şimdi aslında sizler bunu 7. sınıfta, 8. sınıfta daha iyi anlayacaksınız ama şu an temeli oturtmamız gerekiyor.
Almanya ve İtalya arkadaşlar saldırgan bir politika, yayılmacı bir politika izlemeye başlayacak. Çünkü sömürgecilik kavramları ortaya çıkacak. Sanayi inkılabının doğurmuş olduğu sömürgecilik kavramından dolayı büyük devletler küçük devletlerin topraklarının üstüne göz dikecek dostlarım. Dolayısıyla Atatürk de sınırlarımızı, devletimizi korumak adına Doğu'da Sadabat Paktı imzalayacak. Bu İran ve Irak'ı kapsayacak. Türkiye'nin kuzeyinde ise Balkan ülkeleriyle de Balkan Antantı'nı imzalayacak. Böylece Mustafa Kemal Atatürk milli bir dış politikayı oluşturabilmek için sınırlarımızı bu iki antlaşmayla güvence altına almış olacak. Atatürk ortak geçmişe sahip olduğumuz Türk Cumhuriyetleri ile ilgili olarak 1933 yılında şunları söylemiştir. Bunu bir okuyalım. Bugün Sovyetler Birliği dostumuzdur, komşumuzdur, müttefikimizdir, yani ortağımızdır. Bu dostluğa ihtiyacımız vardır. Fakat yarın ne olacağı kimse bugünden kestiremez. Bizim bu dostumuz idaresinde dili bir, inancı bir, özü bir kardeşlerimiz vardır. Onlara sahip çıkmaya hazır olmalıyız. Hazır olmak yalnız o günü susup beklemek değildir. Hazırlanmak lazımdır. Milletler buna manevi köprülerini sağlam tutarak hazırlanır. Dil ve tarih bir köprüdür. Peki, Türkiye'nin Orta Asya Türk Cumhuriyetleri ile ilişkileri 1991 yılında Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin dağılmasından sonra artmıştır. Orta Asya Türk Cumhuriyetlerini tanıyan ve bu ülkelerde büyük elçilik açan bir ülke Türkiye olmuştur. Yani Türkiye arkadaşlar ortak kültürlerine sahip çıkmıştır ve özellikle Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetlerini yalnız bırakmamıştır. 1992 yılından bu yana gerçekleştirilen üst düzey ziyaretler ve imzalanan çok sayıda ikili ve çok taraflı anlaşma ilişkilerin pekiştirilmesinde önemli rol oynamıştır. Türkiye'nin ortak dil, tarih, kültürel bağlarının bulunduğu bu ülkelerle ilişkileri birçok alanda ortak yarar temelinde hızla geliştirmiştir. Günümüzde Türk Cumhuriyetleri ile ekonomik, kültürel, siyasi ve sosyal ilişkiler devam etmektedir ve bu ilişkileri sağlayan bazı kuruluşlar vardır. Biz arkadaşlar Orta Asya'daki Türk kardeşlerimizle ortak kültürlerimizi, bağımızı devam ettirebilmek adına bazı kuruluşlara üye olmuş bulunmaktayız. Gelin bunları inceleyelim. Türksoy var. Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı 1993 yılında kurulacak. Nedir bu kuruluşun amacı? Türk halklarının gönül birlikteliğini ve kardeşliğini güçlendirmek, ortak Türk kültürünü gelecek nesillere aktarmak ve dünyaya tanıtmaktır. Türksoy, Türk dili konuşulan coğrafyalarda, bakın Türk dili önemli, dili, tarihi ve kültürü ortak olan halklar arasındaki kardeşliği güçlendirmeyi kendisine temel amaç edinmiştir. Yaptığı faaliyetler ile bugüne kadar Türk kültürünün uluslararası düzeyde benimsenmesine ve yaygınlaşmasına katkı sunmuştur. Türksoy arkadaşlar çalışmalarıyla Türk halklarının ortak geçmişini, tarihini, dil ve edebiyatını, kültür ve sanatını bir bütün halinde ele alan bilimsel araştırmalara da destek olmuştur. Gelelim başka bir kuruluşumuz var. Türk Konseyi, TDİK dediğimiz Türk dili konuşan ülkelerin işbirliği konseyidir arkadaşlar. Kuruluş yılı 2009 yılında kurulacak, yani yakın bir tarih aslında. Amacına baktığımızda Türk dili konuşan ülkeler arasında kapsamlı işbirliğini teşvik etme amacını taşıyacak. Bölgesel ve küresel barışa katkıda bulunacak. Türk Konseyi kapsamındaki işbirliği üye ülkeler arasındaki ortak tarih, kültür, kimlik ve Türk dili konuşan halkların dil birliğinden kaynaklanan özel dayanışma temelinde oluşturulmaktadır. Yani Türk Konseyi dediğimiz arkadaşlar Türk dilinin ön plana çıktığı ve ortak değerlerine sahip çıkılması gerektiğini amaçlayan ya da savunan bir kuruluş olarak karşımıza çıkmaktadır. TİKA var, yani açılımı Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı Başkanlığı. Bu da 1992 yılında kurulacak. Amacı arkadaşlar Türkçe konuşan topluluklar arasında kültürel ilişkileri geliştirmektir. Üye olan devletlerin kalkınmalarına yardımcı olmak, bu ülkelerle ekonomik, ticari, sosyal, kültürel, eğitim alanlarında işbirliğini geliştirmek amacıyla da TİKA kuruluşu oluşturulacak dostlarım. TRT Avaz var. Bu bir kanaldır arkadaşlar. Televizyon kanalı. Türkiye Cumhuriyeti ile Türkçe konuşan geniş coğrafya arasında bir kültür köprüsü olmayı hedeflemektedir. TRT Avaz yayın coğrafyasını oluşturan Türk ve Türk soylu halklar ile kardeş topluluklara yönelik özel içerikli programlar hazırlamaktadır. Buna ek olarak ikili ve çoklu kültürel ilişkilerin gelişmesine de katkı sağlamakta, yeni işbirliği alanlarının doğmasına vesile yani aracı olmaktadır bu kanal arkadaşlar. Ve yine bu kanalda Orta Asya, Kafkasya, Türkiye ve Balkanlar ile yayınlarının ulaştırdığı diğer ülkelere yönelik haber, kültür, sanat, eğitim gibi programlarına da yer vermektedir.
Evet, gelelim ticari ilişkilerimize. Dünya üzerinde ekonomik faaliyetlerin farklılık göstermesinin nedeni arkadaşlar insanların ihtiyaçlarının çeşitlilik göstermesidir. Çünkü dünyanın her yerinde ya da ülkemizin her yerinde aynı ekonomik faaliyet yürütülmüyor. Aslında bunu şu şekilde düşünmemiz gerekiyor. Daha önceki öğrendiğimiz konulardan hareket etmemiz gerekiyor. Neden? Mesela bizler hatırlarsanız Türkiye'nin iklimini gördük arkadaşlar. 3 çeşit iklim yaşanıyor Türkiye'de. Akdeniz, Karadeniz ve İç Anadolu'da olan karasal iklim. Şimdi farklı iklim çeşitlerinin ortaya çıkması da ekonomik faaliyetlerini, hatta ticareti de etkilemiştir. Beslenme, barınma, korunma gibi temel ihtiyaçlar ekonomik faaliyetlerin çeşitlenmesine ve gelişmesine neden olmuştur. Ülkemiz bu kaynaklarıyla kendi ihtiyaçlarını karşılamanın yanında ihtiyaç fazlası ürünleri diğer ülkelere ihraç ederek gelir elde etmektedir. Bunu şöyle düşünebiliriz. Siz fasulye ekiyorsunuz. 15 tane fasulye çıktı. Size yeterli olan 10 tanesiydi. Geri kalan 5 fasulyeyi başkasına satabilirsiniz. Bu ticarete girer arkadaşlar. Peki buna rağmen tüm ihtiyaçlarını sadece kendi kaynakları karşılaması mümkün değildir. Ülkeler bazı ihtiyaçlarını diğer ülkelerden ithal ederek karşılamaya çalışırlar arkadaşlar. Peki öncelikle dış ticarete bir bakalım. Ülkeler arasındaki kaynak ve ihtiyaçlara bağlı bu alışverişten dış ticaret doğar. Yani ülkeler kendi ürettiklerinden fazlasını başka ülkelere satarlar ve bu ticarete de dış ticaret denir arkadaşlar. İnsanların birbirleriyle ilişkileri olduğu gibi ülkeler arasında da ekonomik ilişkiler vardır. Ülkeler bu ilişkilerini kaynaklarına ve ihtiyaçlarına göre belirlemektedir. Peki biz az önce bir şey öğrendik. Dedik ki ihracat ve ithalat. Nedir bu kavramlar? Onlara bakalım. İhracat arkadaşlar, ülkelerin ihtiyacından fazla ürettiği ürünleri başka ülkelere satmasına dış satım yani ihracat denir. Burada sonundaki son iki harften aklınıza kalabilir arkadaşlar. Sat, sat, at şeklinde kafanızda kodlayabilirsiniz. Bir ülkenin elindeki fazla ürünlerini başka bir ülkeye satmasına ihracat denir. İthalat ise arkadaşlar bir ülkenin başka bir ülkeden mal veya ürün almasıdır. Bu da aklınızda ithalatın içinde olan al kelimesinden kalmasıyla yine kafanızda kodlayabilirsiniz. Yani ticaret dediğimiz, dış ticaret dediğimiz dış satım ve dış alım olmak üzere başlıklar oluşturmaktadır.
Şimdi ithal ettiğimiz ürünlere bakalım. Otomobil, çeşitli makineler, uçak, petrol, plastik ürünleri, eczacılık, tıbbi malzemeler, elektrikli cihazlar ve kimyasal maddeler. Biz bunları arkadaşlar ülkemizde çok fazla temin edemediğimiz için başka ülkelerden bir şekilde kendimize alıyoruz. Bu da ithal ettiğimiz, yani dış alım sağladığımız bazı ürünlerdir. Peki hiç sattığımız yok mu? Elbette var. İhraç ettiğimiz ürünler de var. Mesela hazır giyim eşyaları, yine otomobil ürünleri, elektronik eşyalar, demir çelik ürünleri. Çünkü biliyorsunuz yine öğrendiğimiz konular aslında Türkiye maden yönünden çok zengin bir ülkedir. Dolayısıyla demir çelik de fazlası olan maddeleri, daha doğrusu ürünleri arkadaşlar başka ülkelere satmaktadır. Pamuk ipliği, fındık, özellikle fındık deyince aklımıza Karadeniz geleceğini biliyorsunuz. Cam ürünleri, meyve ve sebze de bizim ihraç ettiğimiz ürünlerdir arkadaşlarım. Türkiye komşularıyla ekonomik, siyasal ve kültürel yönden köklü ilişkileri olan bir ülkedir. Türkiye'nin 2017 ithalat ve ihracat, yani dış alım ve dış satım yaptığı ülkeler tablodaki gibidir. Gelin bunu inceleyelim. Şimdi ithalat yaptığımız arkadaşlar Çin, Almanya, Rusya, İtalya, Amerikan Birleşik Devletleri ve Fransa olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar bizim dış alım yaptığımız ülkelerdir. Bir de dış satım dediğimiz ihracat yaptığımız ülkeler var. Onlar da bir numarada Almanya geliyor, İngiltere, Birleşik Arap Emirlikleri, Irak, yine Amerika Birleşik Devletleri ve İtalya olarak karşımıza çıkıyor. Ülkeler halklarının ekonomik yönden rahat yaşaması için çeşitli ekonomik önlemler almaktadır. Bundan dolayı ülkeler arası ekonomik ilişkiler büyük önem kazanmaktadır. Özellikle hızla artan nüfusu beslemek ülkeler için önemli bir sorun oluşturmaktadır. Yani şundan bahsediyoruz. Biliyorsunuz ki dünyanın nüfusu her geçen gün artmaktadır. Ülke nüfusu artan ülkeler içinde başka ülkelerden dış ticaret yaparak nüfusu artan o kitleye yönelik gerekli ihtiyaçlarını bu şekilde dış ticaret sayesinde sağlamaktadır arkadaşlarım. Gelin bunlarla ilgili bazı sorular çözelim ve konularımızı iyice pekiştirelim. Şöyle yapalım, sınıftaki gibi arkadaşlar, ben size belli bir süre vereyim, daha sonra beraber konuşalım. Başlayabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, birinci sorumu incelediğim zaman Atatürk'ün milli dış politika esasları ile ilgili bir soru tipi var karşımda. Neymiş dış politika, tekrar bakalım. Devletlerin eşitliği, yani eşitlik dediğimiz bir politika var. Uluslararası ilişkilerde devletlerin siyasi olarak eşit olması. Karşılıklılık var arkadaşlar. Mütekabiliyet dediğimiz şey uluslararası ilişkilerde karşılıklı güven ve saygıyı hedef tutmak. Yani ne kadar saygı görürsek o kadar saygı göstereceğiz diyor Mustafa Kemal. Bu da <clears throat> mütekabiliyet, yani karşılıklılık olarak karşımıza çıkmaktadır. Tam bağımsızlık var. Milli sınırlar içinde bağımsız yaşamak. Az önce konuştuğumuz gibi bir devletin bir devlet olabilmesi için ya da bir milletin millet olabilmesi için öncelikle tam bağımsızlık ilkesini benimsemesi zorundadır. Barışçılık ilkesi var. Yurtta barış, dünyada barış. Yurtta ve dünyada barış ortamına katkıda bulunmak. Komşu devletlerle barış içinde yaşama, komşularımızla ve bütün devletlerle iyi geçinmek. Bunlar bizim dış politikamızdır. Yani bir devletle izleyeceğimiz yollardır arkadaşlar. Şimdi buna göre aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün milli dış politika esaslarına, yani kurallarına uymaz? Denizli'den başlayalım, sondan başlayalım. Dünya devletleri ile karşılıklı sosyal, siyasi ve ekonomik işbirliği sağlamak. Evet arkadaşlar, kültürel etkileşimde bulunulması bizim izlediğimiz politikalardan biridir. Peki dış politikada sorunları barışçıl yolla başvurarak çözmek. Zaten Mustafa Kemal'in en önem verdiği şey sorunları barış yöntemiyle çözmek. Bu da tamam. Adana'ya gelelim. Dış devletlerin ülkemize müdahale etmelerini önlemek. Evet, çünkü biz tam bağımsızlık ilkesinden bahsettik. Tam bağımsızlık ilkesini benimseyen devletler dış devletlerin müdahalelerine, yani karışmalarına müsaade etmezler arkadaşlar. Peki bakın şimdi Bursa'ya gelelim. Sınırlarımızın genişlemesi için askeri girişimlerde bulunmak. Askeri girişimler dediğimiz şey savaşlardır arkadaşlar. Fakat dış politikamızda bizim böyle bir esasımız, böyle bir kuralımız yoktur. Aksine barış yanlısı bir politika izliyoruz. Dolayısıyla cevabımız Bursa'dır. İkinci sorudayım. Yine size bir zaman vereyim. Daha sonra beraber çözelim. Evet arkadaşlar, aslında paragrafın bize verilen metin son cümlesi bizi cevaba götüren kısımdır. Milletler Cemiyeti'ne üye olarak dünya barışına önem verdiğini göstermiştir. Bakın bu cümle bizi cevaba götürecek. Sadece yukarıda barış, aşağıda sulh demiş. Yani sizin sulh kelimesinin barış anlamını taşıdığını bilmeniz gerekiyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa çıkıyor.
Evet, devam ediyoruz. Üçüncü sorudayız. Bu sorular arkadaşlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın yayınlamış olduğu kazanım testleridir. O yüzden bizim için önemli sorulardır. Bize yukarıda bazı bilgiler verilmiş. Ben size yine bir dakika müsaade edeyim. Sonra tekrar çözelim. Evet dostlar, ne demiş yukarıda? Türkiye'nin ithal ve ihraç ettiği ürünler bulunmaktadır. Bakın, ithal ve ihraç, yani ithalat ve ihracat dediğimiz kavramlar dış ticaret ya da iç ticaret ile ilgili kavramlardır. Ticaret dediğimiz şey de hangi alana girecek? Ekonomik alana girecek. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. Geldik dördüncü sorumuza arkadaşlar. Yukarıda bize bir tablo vermiş. Bu görseli inceleyerek ifadelerden hangilerine ulaşılabilir? Size bir 30 saniye müsaade edelim. Evet dostlar, yukarıda bize TÜİK yani Türkiye İstatistik Kurumu'nun verdiği bir görsel var Ocak ayı. Şimdi en fazla ihracat yaptığımız ilk 3 ülke Avrupa ülkesidir. Şimdi ihracat kısmına geliyorum. Bakın ilk 3 ülkeye bakalım. Almanya, İngiltere ve İtalya. Bunlar arkadaşlar Avrupa ülkeleridir. Avrupa coğrafyasında var olan ülkelerdir. Dolayısıyla 1'e ulaşabiliyorum. 2'ye bakalım. Almanya ile ticari ilişkilerimiz 1. sıradan 3. sıraya gerilemiştir. Çocuklar burada ihracatı ya da ithalatı karşılaştırmıyor. İhracatı farklı vermiş, ithalatı farklı vermiş. Şimdi benim Almanya'nın 3. sıraya düşüp düşmediğini görmem için bana ikinci bir tablo daha vermesi gerekiyordu ihracat yapan ülkelerle ilgili. O yüzden buna ulaşmam mümkün değildir. 3'e bakalım. En fazla ithalat yaptığımız ilk 5 ülke. Burada bir duralım. İthalat kısmına geldim. Evet, ilk 5 ülke arasında komşu ülkelerimiz bulunmamaktadır. Evet, bunlar arkadaşlar Avrupa ülkeleri olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla 1 ve 3 bizim cevabımızdır.
Gelelim son sorumuza dostlarım. Buna göre ifadeler ve başlıklar eşleştirildiğinde hangi başlık dışarıda kalmaktadır? Şimdi yine bize dış politika ile ilgili bazı kavramlar verilmiş. Bunları bizden eşleştirmemizi istiyor. Şimdi uluslararası ilişkilerde devletlerin siyasi olarak eşit olması. Bu devletlerin eşitliğini gösterir. Peki milli sınırlar içinde bağımsızlık yaşamak, tam bağımsızlık, bu da tamam. Ülkemizde ve dünyamızda barış ortamına katkıda bulunmak, yurtta sulh, yani yurtta barış, cihanda barış, bu da tamam. Ve kavramlardan dışarıda kalmış olan arkadaşlar karşılıklılık yani mütekabiliyettir. Cevabımız da A olarak karşımıza çıkmaktadır. Bir sonraki konumuza görüşmek üzere dostlar. Mayıs ayının ilk 4 haftasını hızlı bir şekilde halletmiş olduk. Ve birlikte soru çözümlerini gerçekleştireceğiz. Bana kişiselden WhatsApp üzerinden istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakmanızı istiyoruz.